Game kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün One Man Squad şeklinde Erangel'da hemen şöyle Lipovka'ya atlayalım. Önce sakin bir yerde lootlanalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Neyse hemen Lipovka'ya gidelim. Hemen gidelim, hemen hemen. Bakalım kaç kişi geldi. Gelen yok. Şöyle. Önce bir eve atlayalım, ondan sonra hangara gideriz. Ne var? 4x var, güzel. Güzel bir başlangıç. 6x güzel. AKM süper. Şey 6x'i çıkaralım AKM'den. Şurot değiliz ki 6x AKM ile adam tarayalım. Hemen kadarım şöyle. Hemen gidelim, hemen hemen hemen. Niye kimse atlamadı ki? Daha alanda vermedi. Sıkar. Sıkar alırım. 4x sıkara takalım. Ne yapalım, dürbün yok. Hoppala hoppala hoppala. Hemen. Bir sıkar daha. Güzel. Şöyle hangara gidelim de. Az kaldı. Ne çıktı burada? Bizon. Bizon boş, bizon. Bizon etkili değil. Okey, seviye 2 kask. Güzel. Kompaslar. Bakalım neler olacak. Yani yalnız ama oyun bende çok felaket donuyor.
Bu kim lan? Kral buraya gelmeyeceksin. Hı hı. Güzel bir şey çıkmadı buradan. Hangarlardan. Şu adamın lootuna bakalım gidelim. Gel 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 gel. Ne var sende? Mini var, güzel. Mini alalım. Güzel mini mini. Mini oldu. Mini güzel bir silah. En azından idare ederiz miniyle. Kompansatör kara takalım. Hı hı. 2x olsa ya da 3x olsa güzel olurdu ama o da yok işte. Allah'ım yarabbim, aradığım yeri tekrar arıyorum. Hoppala. Bakalım burada araba var mı? Teyyare teyyare. Yok öyle bir şey yokmuş. Yapma ya. Keşke olsaydı. Hadi gel dostum, lanet olasıca Jacobs. Sen pis Amerikalı. Bence gitsek artık buradan iyi olur. Pek fazla bir şey çıkmadı. Hı hı. Hemen şöyle bu evlere de gidelim. Bundan sonra gideriz. Beyler bayanlar. Burada da bir şey yok.
Yalnız araba lazım bize. Hı, ileride araba var. Hı, 3x buldum. 3x'i şöyle takalım. Skara. Kitimizi alalım. Ve buradan siktir olup gidelim. Hı. Hemen şunu alalım. Okey, kiti de aldık. <clears throat> Araba neredeydi lan? Mantarrak. Ne oluyor lan? Araba kendiliğinden hareket ediyor. Oo. Dişim çok ağrıyor. Sür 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 sür. Turboya bas. Kornaya basalım. Dikkat çekelim biraz. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Game of War. Oo, son anda götü kurtardık. Aha. Perusun'da çatışma var. Perusun, Manison mu ne mi? Ananı sikeyim, o neydi lan? Lan o neydi? Vay arkacı piç. Oha amına koyayım. Ulan arkadan saldırmak ne demek ya? Bak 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 bak. Vay şerefsiz. Ulan ödümü patlattın ya. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim dostlar, bayanlar, beyler, bayanlar. Görüşmek üzere, esen kalın.